25 ve 31 Temmuz haftasındayız. Değerli dostlar, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Temmuz'un son haftasını yaşayacağız ve umarım hepimiz için belirleyici sonuçlar getirecek bir hafta olacaktır. Evet, yeni ay haftasındayız zaten. Aynı zamanda Aslan Burcu'nda çarşamba, perşembe günü bir yeni ay yaşayacağız. Ve Merkür'ümüz, Güneş'imiz Aslan Burcu'nda, sabit grup burçların yükseldiği ve tabii ki ateş elementinin de yükseldiği bir ortamda tabii biraz daha popüler olmak, biraz daha söz sahibi olmak isteyebiliriz. Sözümüzün dinlenmesini, onay daha fazla almak isteriz. Birilerinin onayını almak bu hafta çok daha bizim için önemli olacaktır. Merkür'ün ciddi hareketleri var bu hafta bu arada. Salı günü mesela Mars'la karesi var. Perşembe günü Uranüs'le, düğümlerle karesi var. Bunlar bizim için biraz şaşırtıcı durumları getirebilir. Ani yön değişiklikleri olabilir. Yeni kararlar alabiliriz. Aniden koşullarımızın değişmesiyle yön değiştirebiliriz genellikle. Tabii Merkür'le de ilgili bu. Merkür biliyorsunuz iletişim gezegeni ve şu an Aslan Burcu'nda olduğu için yine bizim için görünür olan alanlar, görünür olan kişiler ve bizim kendi hayatlarımızda da biraz daha ön plana çıkma gibi durumlar söz konusu olacaktır. Onun yanı sıra tabii ki finansal konuları da etkileyecek bir hafta olacağını söyleyebilirim. Para ile ilgili, para piyasaları ile ilgili konulara yine dikkat çeken bir hafta olacak. Çünkü hafta sonuna doğru Merkür Satürn'ün de karşısından geçecek. Orada biraz da sorumluluklarımızı ya da görevlerimize engel olan durumlar da çıkabilir karşımıza. Ve onun yanı sıra Merkür'ün Mars ve Uranüs gibi yine elektriği temsil eden iki tane böyle hızlı gezegene temas etmesi hem fiziksel olarak ciddi elektriği yüksek bir ortam verecektir. Reel hayatımızda da bu elektronikle ilgili konulara, elektrikle ilgili konulara benzer şeylere çekilebiliriz. Orada daha dikkatli, temkinli olmamız gerekiyor. Biraz daha tartışmalara, kavgalara açıktır. Sabrı yoktur çünkü. Onlara yine temkinli olun. Özellikle tabii ki sabit grup burçlar burada daha ön planda olabilir. 17-18 derece mesela işte Boğa, Akrep, Kova ve Aslan burçlarında yerleşimli olan dikkatli olmalılar. Evet ve onun yanı sıra tabii ki Uranüs sürprizdir, anidir, beklenmeyeni getirebilir. Bazı yeni koşullar gelecek ve biz onlara ayak uydurmak isteyeceğiz. Belki orada biraz zorlanacağız tabii ki. Aşkla ilgili ani gündemler olacaktır. Ani bazı ünlü insanların gündemleri olabilir. Hani Uranüs, Mars ikisi de enerjiyi temsil ediyor. İkisi de ateşi temsil ediyor. İkisi de savaşı da temsil ediyor. Dolayısıyla hayatımızda ciddi bir mücadele dönemi olabilir bu hafta. Genel olarak hepimizde olacaktır arkadaşlar. Ama güzel günler yok mu? Tabii ki var güzel günler. Şimdi hem burçlarımıza geçelim. Neler varmış bakalım bu hafta. Hem de güzel günlerimizi değerlendirelim. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar mutlu bir hafta diliyorum. İkizler bu hafta en fazla gündeminizde harcamalarınız olacak, kazançlarınız olabilir. Oradaki gider gelir dengesini kontrol etmek olacaktır. Özellikle pazartesiden perşembe gününe kadar olan süreç bu alanda. Ay da burada, Venüs de burada ve bu alanda da maddi konularda bir takım gelişmeleri takip ettirecektir size. Günlük rutinlerinizin dışında da bazı alışverişler olabilir, para giriş çıkışları olabilir. Özellikle salı günü yönetici gezegeniniz Merkür'ün Mars'la karesi var. Mars da şu an 12. evinizde. Genel olarak bir iletişimle ilgili konuda yine bir harcama, bir ticari konu veya bir iletişim cihazlarıyla, teknolojiyle ilgili alanlarda bir takım değişiklikler, yenilikler, ani gelişmeler de burada söz konusu olabilir. Telefonunuz, bilgisayarınız, araçlarınız, bunlarla ilgili bazı durumlar da söz konusu olacaktır. Buralarda bazı yenilemelere gitme ihtiyacı duyabilirsiniz. Bunun gibi konular olacaktır. Üstelik burada bir yeni ay da doğacağı için aslına bakarsanız hem bu hafta hem de önümüzdeki hafta hem yakın çevre ilişkileriniz hem dediğim gibi teknolojiyle ilgili konular, gelişmeler çok daha büyük planda hayatınızda yer tutabilir. Herhangi bir yeni başlangıç yapmak, bir ticari konuda bir girişimde bulunmak için veya yeni bir şeyi öğrenmek için de adım atmak için güzel bir hafta aslında. Salı günü Merkür'ün Mars'a, Perşembe günü de Uranüs'e kareleri var. Bunlar hepsi sizin yakın çevre ilişkilerinizle aranızda bazı gerginlikler olabilir. Orada bazı sürpriz haberler alabilirsiniz. İnternet alışverişleri gibi durumlar artabilir. Orada bazı zorluklarla karşılaşma imkanı olabilir, doğabilir. Güvenlik alanlarınızı daha güçlendirmenizi tavsiye ederim. Merkür, Uranüs çünkü burada biraz sıkıntı yaratabilir açıkçası. Aynı zamanda Mars da mesela orayı yönettiği için sosyal çevre ilişkilerinizde de daha temkinli olmaya gayret edin. Özellikle çarşamba gününe kadar dediğim gibi para dinamiklerim Perşembe sabahına kadar, Perşembeden itibaren de 3. ev konularınız burada çok gündemde olacaktır. Hafta sonuna geldiğimizde pazar günü Ay Başak Burcu'na geçecek ve pazar gününü evinizde, ailenizle geçirme ihtimaliniz çok yüksek. Böyle aile içi konularında belki gündeme getireceğiniz bir hafta sonu tatili olabilir. Ama evinizde dinlenerek keyifli bir hafta sonu geçirebilirsiniz değerli ikizler. Mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.